Kalk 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 kalk. Okula geç kaldın. Oh, o ne ya?
Ben kemoterapiye başlıyorum.
Başım ağrıyor. İlaç iç. Geçer. Hemen okula gideceksin. İlaç içersen. O zaman bacağım ağrıyor. Öf, hemen okula. O zaman kolum kırıldı. Aa! Ok. Hemen kırmadan kolunu okula okula.
Sen bu meydandan uzak.
Of tamam. Hadi bye bye. Tamam bye bye. Uf, gitti çocuk ya. Oh. Görmeden gideyim buraya. Aa, tamam. Aa! Annem görmesin. Oh ya, dinleneyim burada. Ay, uyuyayım biraz.
Ama yaramazlık yok.
Oh, annem uyumuş bile.
Ben bugün dönüşümde hastanede olacağım. Şirketi biraz geç geleceğim. E, ihale dosyasını hazırladım.
Hemen gitmem gerek.
Odamda bekliyorlar.
Tamam canım.
Üf ya, tamam okula gideceğim hemencik. Beni mi kandırmaya utanıyorsun?
Annen bir şeyler söyledi.
Hemen okula. Okula hemen ya.
Yavaş yavaş her şey yolunda.
Allah Allah.
Ya anneme karşı attığı bu nikah masasına oturtur baba.
Kitap atacaktım sana. Attım bile ya.
O kadar abartılacak bir şey yok. Ama düzeliyor gibi sanki.